Senin sevdan geldi geçti, ya bendeki ne olacak? Senin sevdan geldi geçti, ya bendeki ne olacak? Al götür sevdanı benden, yoksa sebebim olacak. Al götür sevdanı benden, bu canıma mal olacak. Yalan imiş, yalan imiş, aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye cana sardığım, meğerse bir yılan imiş. Yalan imiş, yalan imiş, aşkın sevdan yalan imiş.